Merhaba arkadaşlar. Bu videoda geçmiş zaman üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Önceki iki videomuzda sırasıyla önce was ve were üzerine çalışmıştık. Hemen bir önceki videomuzda da action verb grubunun verb iki hali, yani geçmiş zaman hali üzerine çalışmalar yapmıştık. Bu dersimizde action verb grubunun geçmiş zaman hali üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Ancak konumuz özellikle irregular verbs grubu, yani kurala uymayan verb ikiler grubu. Evet, demiştik ki İngilizce'deki her verb'ün, tüm ama tüm verb'lerin verb bir, verb iki ve verb üç biçiminde üç hali bulunmakta. Bir anlamda bu üç hal bize farklı farklı zamanlarla ilgili uygulamalarımızda ihtiyacımız olan formunu sunuyor verb'ün. Ve de geçmiş zamanla ilgili konuştuğumuzda artık işimiz verb iki demektir. Yani geçmiş zaman demek verb'lerin ikinci hali demektir bir anlamda. Tüm verb'lerin ikinci hali dediğimiz zaman bu action verb grubunun da ikinci hali anlamına geliyor. Non-action verb grubunun da ikinci hali anlamına geliyor. Önceki çalışmalarımızda non-action verb grubunun ikinci hali olan was ve were seçenekleri üzerine zaten çalışmıştık. Bu dersimizde action verb grubunun ikinci halleri üzerine çalışmaya devam ediyoruz. Action verb grubunun olumlu, olumsuz ve soru biçimindeki uygulamalarına dair neler yapılıyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor peki? Verb'ümüzü ikinci halde kullandığımızda zaten bir geçmiş zaman cümle yaratmış oluyoruz otomatik olarak. Burada bir sorun yok. Ama didn't kelimesinden yardım alarak bir olumsuz cümle kurguladığımız zaman artık didn't'ın devamında verb'ümüzü verb iki olarak bırakmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü çok önemli bir kuralımız var. Her geçmiş zaman cümlemizin içinde geçmiş zaman tesirini sadece bir kere uygulamak zorundayız. Yani kazara iki kere değil. Şunu demek istiyorum. Didn't dedikten sonra hala verb'ümüzü verb iki biçiminde bırakırsak, o zaman didn't diyerek bir, verb iki diyerek ikinci bir tane daha geçmiş zaman tesiri uygulamış oluruz o cümleye. Dolayısıyla didn't dediğimiz zaman artık verb'ümüz verb bir biçimine dönmek zorunda. Keza aynı şekilde did kelimesinden yardım alarak bir geçmiş zaman soru cümlesi yarattığımızda did'in devamındaki verb'ümüz verb iki olarak kalmamalı, o verb'ümüz verb bir haline mutlaka döndürülmeli.
Peki action verb grubunun verb iki hali ne demekti? Yalın haldeki verb'ümüzün, yani verb birimizin hemen sonuna, kuyruğuna bir ed takısı ekleyerek verb ikiyi elde edebiliyorduk. Yani worked gibi, played gibi. Evet, çoğunluk bu şekilde elde ediliyordu verb iki gruptan bahsettiğimizde. Ama bu kurala uymayanlardan da bahsediyorduk. Yani bu kurala uymayanlar bir kurala uymayanlar grubu, bir kuralsızlar grubu da var hayatımızda. Orijinal ismiyle Irregular Verbs grubu. Adı üstünde arkadaşlar, kurala uymayanlar grubu. Yani kimisinin üç hali de aynı yazılıyor, aynı okunuyor, hiçbir değişiklik yok. Kimisinin üç halinin her biri ayrı telden çalıyor. Dolayısıyla ortalama iki yüz tane kadar olan bu gruptaki her bir verb'ün üç halini müstakil olarak ayrı ayrı bir bir kayda almamız gerekiyor maalesef. O halde hemen irregular verb listesinin tamamının değilse de büyük çoğunluğunun bir üzerinden geçelim. Irregular verb listesine başlarken önce be fiiliyle başlıyoruz. Sebebi de şu, be fiilinin de üç hali, her bir tanesi ayrı telden çaldığı için be fiilini de kuralsızlar listesinde ele almakta fayda görüyoruz. Evet arkadaşlar, üçlü üçlü gruplar halinde ben telaffuz edeceğim. Siz de benim arkamdan telaffuz ederek, beni kopyalayarak hem bir telaffuz çalışması yapmış olacaksınız, hem de kayda almak, ezberlemek anlamındaki ilk adımı birlikte atmış olacağız. O halde başlıyoruz. Be, was, were, been. Become, became, become. Begin, began, begun. Break, broke, broken. Bring, brought, brought. Build, built, built. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Come, came, come. Cost, cost, cost. Cut, cut, cut. Deal, dealt, dealt.
Do, did, done. Drink, drank, drunk. Drive, drove, driven. Eat, ate, eaten. Fall, fell, fallen. Feel, felt, felt. Find, found, found. Fly, flew, flown. Forget, forgot, forgotten. Get, got, got. Give, gave, given. Go, went, gone. Grow, grew, grown. Have, had, had. Hear, heard, heard. Hold, held, held. Hurt, hurt, hurt. Keep, kept, kept. Know, knew, known. Learn, learnt, learnt. Ya da learned, learned. Leave, left, left. Lie, lay, lain. Lose, lost, lost. Make, made, made. Meet, met, met. Pay, paid, paid. Put, put, put. Read, read, read. Ride, rode, ridden. Ring, rang, rung. Run, ran, run. Say, said, said.
See, saw, seen. Sell, sold, sold. Send, sent, sent. Sit, sat, sat. Sleep, slept, slept. Speak, spoke, spoken. Spend, spent, spent. Stand, stood, stood. Steal, stole, stolen. Swim, swam, swum. Take, took, taken. Teach, taught, taught. Tell, told, told. Think, thought, thought. Understand, understood, understood. Wake, woke, woken. Wear, wore, worn. Win, won, won. Write, wrote, written. Evet arkadaşlar, tamamı değilse de büyük çoğunluğunun üzerinden geçmiş olduk kuralsızlar listemizin. Peki geçmiş zamana dair zaman ifadeleri, aynı geçmiş zamandan bahsediyoruz. Dolayısıyla farklı bir şey yok önceki videolarımızda konuştuğumuzdan. Ya yesterday diyoruz, ya yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening diyoruz. Ya da last kelimesiyle last week, last month, last year gibi ifadeler kullanabiliyoruz. Ya da bir süreç dile getirerek two weeks ago, ten minutes ago gibi ifadeler kurabiliyoruz. Ya da bunların hiçbirini kullanmayıp ama bir şekilde bir geçmişe dair bir tarih dile getirip cümlemizin içine koyabiliyoruz.
Tüm bu alternatiflerden herhangi bir tanesiyle cümlemizin içinde bir geçmiş zaman ifadesi bulundurabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten değişik ya da yeni bir şey söz konusu değil. Peki o halde gelin alıştırmalarımız üzerinde çalışalım. Burada bize altı tane geniş zaman cümlesi verilmiş. Ve bizden istenilen buradaki her bir cümleyi geçmiş zamana döndürmemiz, uyarlamamız. Tabii ki içindeki verb'ü hem verb iki haline uyarlayacağız, hem de içindeki zaman ifadesini bir geçmiş zaman ifadesi haline getireceğiz. Ve elbette ki altı alıştırmanın altısında da özellikle irregular verb grubunda yer alan verb ikileri kullanmamız gerekecek biçimde verb'ler seçilmiş. Bakalım bir numaraya. He goes to work on Saturday. Goes, evet burada bir does not kuralı var ama bu artık bizi ilgilendirmiyor. Go kelimemiz, verb'ümüz ne olacak? Neydi üç hali? Go, went, gone. Yani went. Ve de on Saturday zaman ifadesine de bakacağız. Ne olması lazım? Last Saturday. Yani diyeceğiz ki he went to work last Saturday. Geldik iki numaraya. I eat an egg in the morning. Eat. Verb iki hali neydi? Eat, ate, eaten. Ate yani. Peki in the morning ne olacak? Last morning olmaz. Yesterday morning. Ve de diyeceğiz ki I ate an egg yesterday morning. Ve üç numara. Bakın üç ve dört numarada olumsuz cümleler var. Yani didn't'tan yardım alacağız. Ha, önemli kuralımızı hemen hatırladık değil mi? Neydi o? Her geçmiş zaman cümlesinde geçmiş zaman tesirini sadece bir kere uygulayacağız. Yani didn't dedik mi artık bir daha verb iki yok. Verb bir geri kalın. O zaman I don't read. Don't read ne olacak? Didn't read. Peki at night ne olacak? Last night. Yani diyeceğiz ki I didn't read last night. Dört numarada ne demişiz? She doesn't write emails every day. Doesn't write ne olacak? Didn't write. Çünkü bütün şahıslar için zaten didn't aynı didn't. Peki every day ne olacak? Yesterday. Ve de diyeceğiz ki she didn't write emails yesterday.
Geldik beş numaraya. beş ve altı numaralarda bu sefer soru cümlelerimiz var. Yani did kelimesinden yardım alacağız ve evet, yine aynı şeye özen göstereceğiz, değil mi? Yani sadece bir kere geçmiş zaman tesiri. Did dedik mi artık verb iki yok. Verb'ümüz verb bire dönecek. Bakalım beşte ne demişiz? Do you have a meeting every week? Did'den yardım alacağız ve de every week ne olacak? Last week. Yani did you have a meeting last week? Ve de geldik son alıştırmamıza, altı numara. Does he drink coffee in the evening? Does he, does gidecek, did gelecek, kolay. Peki in the evening ne olacak? Yesterday evening. Dolayısıyla bu sorumuz nasıl söylenecek? Did he drink coffee yesterday evening? Evet arkadaşlar. Artık irregular verb grubu, daha doğrusu irregular verb two grubunu da hallettiğimize göre bütün geçmiş zamanı hakladık demektir. Was ve were üzerine zaten her şeyi halletmiştik. Sonra normal E D ile elde edilen verb ikiler üzerine action verb grubuyla tanışmıştık. Daha doğrusu action verb grubunun geçmiş zaman haliyle tanışmıştık ve oradaki uygulamalarımızla ilgili sorunsuz bir şekilde dersimizi tamamlamıştık. Bu dersimizde ise tek espri artık o yaklaşık iki yüz kelimeyle tanışmış olmamız. Diğer bütün kurallar, uygulamalar aynı, değil mi? Evet arkadaşlar, geçmiş zamanı da artık oyun alanımıza ekleyerek bayağı bir şeyleri konuşabilir hale geldik, değil mi? Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz çünkü biliyorum sizler de bayağı bayağı gönülden artık inanıyorsunuz ki çok yakın gelecekte İngilizce konuşuyoruz biz diyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.